Değerli milletvekilleri, vatandaş zamlar karşısında çaresiz. Elektriğe %155, doğalgaza %43 zam yapıldı. Bu kara kışta doğalgaz faturasını ödeyemediği için tüm Türkiye'de yüz binlerce ailenin doğalgazı kesik. Bakın sadece Eskişehir'de 2021 yılında 17.794 hanenin doğalgaz faturası ödeyemediği için doğalgazı kesilmiş durumda. 3 yıl önce 8.000 kişi fatura ödeyemezken şimdi %115 artmış. Ama bu kimin umurunda? Vatandaşı mahallesindeki bakkalın, manavın, kasabın yüzüne dahi bakamaz hale düşürdünüz. Eskişehir
Buyurunuz efendim.
Bile Eskişehir Yaşam Kent'teki mahalle manavının veresiye defterinde bile 10 bin lira birikmiş. Bu pakette veresiye yazdıran vatandaşın hayrına adım var mıdır? Yine bu pakette çiftçilerimize hiçbir şey yok. Sadece gübre fiyatları 16 ayda 31 kez zamlandı. Anadolu'yu besleyen, bereketli Alp'ı bozan gündüzler tarlalarında gübre, mazot, ilaç, tohum zamları yüzünden çiftçi üretime küsmüş, tarlalar boş. Ülkemizi getirdiğiniz nokta işte bu. Bu torba yeni ekonomik modeli diyorsunuz ya, bu tam bir zırvadır. Yaptığınızın adı garibanların vergisiyle zenginlere yüksek faiz ödeme modelidir. Oysa yapılacak bellidir. 83 milyonun vergilerini geçinemeyen emeklilere, tarlası boş kalan çiftçiye, siftahsız kepenk kapatan esnafa, kredisini ödeyemeyen işsiz gençlerimize ayırmalıyız. Bundan ötesi lafı güzaftır. Sizleri Yüce Meclisimizi saygı